Günaydın arkadaşlar. Özellikle son 2 yıldır geçirdiğimiz bu pandemi sürecinde hepimizin sabrı denendi. Şimdi ben biraz sabrınızı deneyeceğim. Çünkü konumuz sabır, sabırla ilgili. Umuyorum sabırla dinlersiniz. Başarının anahtarı metanet. Bu kelimenin günlük hayatınızda çok karşınıza çıkmadığını, hatta çoğunuzun bu sözcüğü bir kez bile kullanmamış olduğunuzu tahmin ediyorum. Nedir metanet? New Yorklu bir yönetici yıllardır yaptığı zor işinden daha zor başka bir için ayrılmaya karar verir. Artık öğretmenlik yapacaktır. Bu yeni işinde öğrencilerine matematik öğretecektir. Hikayesi bu noktada başlayan Angela Lee Duckworth'ın yaptığı konuşmadan aldığım alıntıları, yani metaneti, başarının anahtarı olan metaneti anlatmak için sizlerle paylaşmak istiyorum. Elbette öğretmenlik yaptığım süreç boyunca her öğretmen gibi defalarca quizler, sınavlar yapmış ve ev ödevleri vererek öğrencilerimin ne kadar öğrendiklerini anlamaya çalışmış ve onlara notlar vermiştim. Bütün bu değerlendirmelerde beni en çok şaşırtan şeyin ise iyi ve kötü not alan öğrenciler arasındaki tek farkın zeka seviyesi olmamasıydı. Azimli çalışan öğrencilerimin bir kısmı zeki olan öğrencilerime göre daha başarılı oluyordu. Daha yüksek notlar alabiliyorlardı. Zeki diyebileceğim bazı öğrencilerim o kadar da başarılı olamıyorlardı. Ve bu beni düşündürmeye başladı. Matematik öğretiyordum ve derslerde öğrencilerime öğreteceklerim belliydi. Öğreteceklerimin bir kısmının zor olduğunun farkındaydım. Ama buna rağmen bunları öğrenmek imkansız değildi. Üstelik öğrencilerimin her birine yeteri kadar çalışırlarsa kesin olarak bunları öğreneceklerine inandırmıştım. Öğretmenlikte geçen bir yılın ardından eğitimde asıl ihtiyaç duyduğumuz şeyle alakalı bir sonuca vardım. Bu sonuç şuydu. Motive edici ve psikolojik bir bakış açısıyla verilen eğitimin öğrencilerin anlaması ve öğrenmesinde çok daha etkili olmasıydı. Şimdiye kadar eğitimde bildiğimiz en iyi ölçmenin zeka seviyesiyle olduğuydu. Fakat okulda ve gerçek hayatta başarılı olabilmemiz sahip olduğumuz yeteneklerden ve üstün zekamızdan çok daha öte bir şey.
Sevgili gençler, konuşma şöyle devam ediyordu. Bir süre sonra öğretmenliği bıraktım ve psikolojik bir danışman olarak yüksek lisansa başladım. Bu eğitim sürecinde çocukların ve yetişkinlerin davranışlarını incelemeye başladım. Onlarla ilgili yaptığım her çalışmamda şu temel soruyu sordum. Burada kim başarılı oldu ve neden başarılı oldu? Araştırma ekibim ve ben askeri bir akademideki öğrencilerin başarılarını inceledik. Bu akademiye devam edecek ya da bu akademiyi bırakacak öğrencileri tahmin etmeye çalıştık. Ulusal okuma yarışmasına gittik ve hangi çocukların en az gelişim göstereceklerini tahmin etmeye çalıştık. Daha sıkıntılı semtlerdeki, daha problemli öğrencilerin okuduğu liselere giderek öğretmen davranışlarını gözlemledik. Bu öğretmenlerden hangilerinin öğrencilerin öğrenme düzeylerini gelişmede daha etkili olduğunu tespit etmeye çalıştık. Birbirinden farklı şartlar içerisinde başarıyı getiren temel faktörün ne olduğunu gördüm. Bu faktör sosyal zeka değildi. Bu faktör havalı bir dış görünüş de değildi. Ve hatta fiziksel sağlık ya da üstün zeka değildi. Başarının temel faktörü metanetti. Yani sabırdı. Metanet uzun vadeli hedefler için tutku ve sebat göstermektir. Metanet dayanma gücüne sahip olmaktır. Metanet duygusu senin geleceğine bağlanır. Sadece günlük, haftalık veya aylık bir şey değil, geleceği gerçeğe dönüştürmek için yıllar süren kararlı bir çalışmadır. Metanet, hayatı maraton gibi yaşamaktır. Kısa bir koşu değil. Birkaç yıl önce birçok farklı lisede metanet duygusunu araştırmaya başladım. Binlerce liseli genç üzerinde anketler düzenledim. Hangi öğrencilerin daha başarılı olacağını izledim. Metanetli, sabırlı çocukların başarılı olma oranı önemli ölçüde daha yüksekti. Ölçebildiğim tüm özellikleriyle öğrencileri kıyasladım. Ailelerinin bütçeleri açısından, sınav puanları açısından, yaşadıkları aile ve çevre açısından ve birçok başka bölgede, başka alanlarda. Evet, bu duygunun başarıda bu kadar etkin olduğunu tespit ettik ama şunu da fark ettik ki metanet duygusu ile ilgili çok az şey biliyordum. Hatta bu duyguyu çocuklara nasıl aşılayacağımızı ne yazık ki bilmiyorduk. Hatta anne babaların da öğretmenlerin de en çok öğrenmek istedikleri bunu çocuğuma nasıl kazandırabilirim?
Size diyebilirim ki zeka, yetenek başarı için yeterli olmuyor. Sabır zeka düzeyinde çok daha sağlam bir başarı getiriyor. Zihin geliştiren çalışmalar sabır, olumsuzluklar karşısında yılmamak, hedef koyabilmek ve koyduğumuz hedefler sonucunda nerede olacağımızı hayal edebilmek, yanlış ve hata da yapabileceğimizi kabul edip bunları düzeltmek için çabalamak, eksik yönlerimizi geliştirebilmek, istekli, kararlı, azimli, dirençli ve sabırlı olmak ve çalışmak, çok çalışmak gerekiyor. Dünyanın gelmiş geçmiş en zeki insanlarından Alman teorik fizikçi Albert Einstein, başarının onda biri yetenek ve zeka, onda dokuzu da çalışmaktır demiş. Ve dünya şampiyonu okçumuz Mete Gazoz'un yetenek mi çalışmak mı başarıya götürür sorusuna verdiği cevap, yetenek sizleri ortalama insanların üzerine çıkartır. Çalışmaksa yetenekli insanların üzerine çıkartır. Sözü kulağınıza küpe olsun. Sözün özü, kendimizdeki metanet duygusunu uyandırabilmek için metanetli olmak gerekir. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.